Nerede kaldıydık?
Nathan, kaçış aracımız nerede?
Tamamdır.
Ön taraftaki garaj yoluna gelin. Işıkları takip edin yeter. Aracı oraya getireceğim.
Hadi bakalım. Tutun bu sefer. Allah. Abi.
Hı?
Abi. Tamam. Hareket edemiyorum ki amına.
Sparpagliatevi! Chiunque sia stato non può essere lontano. Se la merce lascia la proprietà ci rimettiamo il culo.
Ehi, bastardo! Spera solo di beccarti subito una pallottola in testa!
Se i rossi ti beccano vivo ti impiccano davanti alla villa e ti lasciano lì per un anno.
Dayı ne ettin? Hadi bakalım bir siktir git.
Sakin.
Ho visto qualcosa che si muoveva vicino alla torre.
Bir. İki. Gidiyoruz chat. Yakala chat, yakala chat.
Pekala, belki de silah getirmeliydik.
Hmm. Buradan aşağı inersem ölmemem lazım zaten de. Okey, başka bir iniş yolunu tercih edeceğiz sanırım. Yani. Tamam. Öl Oha!
Pekala, belki de silah getirmeliydik.
Ben buradan yarrak geçerim amına koyayım. Var ya, buradan benim götümü bir sikerler. Öyle böyle değil. Belki yukarı çıkacağımdır ya. Ya da şuraya çıkacağız.
Tırmanıp iyi bir nokta bulmam lazım.
Merda, se riescono a svignarsela.
Non ce la faranno. Li troveremo e li riempiremo di buchi. Ma sappiamo cosa fare. Resta concentrato.
D'accordo.
Un attimo.
Assassin's Creed misali indiriverdik ikisini de.
Geliyorum. Yönümü bulmak için yükseğe çıkıyorum.
Pekala, görüşürüz.
O ne lan? Ha, Ferrari'ler yarışıyor tabi.
Venite fuori! Ora! Allora, trovato nulla? No, niente da segnalare.
È qui intorno!
İşte balo salonu. Yolda karşısında.
Nathan abi birazcık boku yedik gibi ama. Sen buradan karşıya siksen atlayamazsın. Şuraya atlarsın abi belki. Yok, yapamadım.
Non puoi scappare! Trovato niente lì? Non ho trovato niente! Troviamolo!
Şimdi bir daha büyük ihtimalle şeyi göstermek gerekecek. Değil mi?
İşte balo salonu. Yolda karşısında.
Lan az önce niye yapamadın bunu amına?
Pekala. Her şey yolunda. Kimse yüzümü net görmedi. Hiçbir şey olmamış gibi davranır. Doğruca sıvışırım buradan. Oh, scuze.
Senin burada olmaman gerekiyor.
Oh, sizin de öyle. Şöyle yapalım. Siz beni görmediniz, ben de sizi.
Sende istediğim bir şey var ve onu bana vereceksin.
Gerçekten mi? Şey, e, cidden onur duydum ama biri beni çoktan kaptı. Şimdi müsaade ederseniz. Ah!
Bu oyunları oynayacak vaktim yok. Bana hemen haçı ver.
Şansımız.
Hanımefendi, neyse ki ben bir centilmenim. Eğer olmasaydım cidden...
Ne yapardın?
Tamam peki. Ama unutmayın. Bunu yapmayı ben istemedim.
Hadi göster kendini. Hareketlerin çok bariz.
Şartları eşitliyorum sadece.
Oğlum.
İyi deneme.
Benden avans olsun.
Oğlum dojlayamıyor musun sen kadını?
Gel buraya. Şimdi o haçı bana ver.
Biliyor musun buradaki bütün eserler çalıntı. Hepsinin müzede olması gerekiyor.
Bana bak. Sabrım tükenmeye başladı artık.
Tanrım. Tamam dinle. Uçak yolculuğu biraz tuttu da. Berabere desek olmaz mı?
Oğlum. Ya hiç vuramıyoruz ki amına koyayım. Of. Dayak yemeye gelmişiz siktimin oyunu.
Bu kadar yeter mi? Yoksa ukalalığa devam mı edeceksin?
Tamam itiraf et. Masör falan değilsin. Masaj tekniğinin sırtıma hiçbir faydası dokunmadı. Bekle, bekle. Aradığın şey arka cebimde.
Haç nerede?
Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorum. Pekala, aracın yanındayım şu an. Siz nerede kaldınız?
Ah, az önce arkadaşın Nadine Ross'la tanıştım. Harika biri.
Evet, burada tam bir kaos var. Kontrol altında tutmaya çalışıyorlar ama millet çıldırmış durumda. Sık boğaz ediyormuş gibi olmayayım ama acele edin beyler.
Nathan, nerelerdesin?
İyi soru. Sen?
Balo odasının orada. Yuvarlak bir şey var. Oraya doğru gel.
Yuvarlak şeyin orası. Tamam.
İyi haber şu ki silah buldum. Görüşürüz.
Te lo giuro, ho visto qualcuno che usciva dalla finestra della biblioteca.
L'ho sentito, ma non sono riuscito a vederlo. Perlustrati i tetti.
Qui! Vetri rotti! Ho trovato dei vetri rotti!
Lan at lan Allah cezanı vermeye senin. Karşıdaki zımbırtıya doğru atlayıvereceksin ya.
Sono passati da qui, da questa parte.
Tamam. Sorun yok, sorun yok.
Oğlum ne bahtsız bedevi herifsin sen ya.
Lassù, sull'insegna!
Ne yapıyorsun?
Sence ne yapıyorum?
L'altro, ho una pistola! Nathan! Yakala!
Dur, ne? <laughs> Yakaladım onu.
Hey!
İyi atış. İyi misin?
Evet, iyiyim ben.
Buradan ulaşamam. Sen aşağı inebilir misin?
Evet, evet sanırım.
Tamam. Yolda buluşuruz. Sen doğruca balo salonuna git.
Peki görüşürüz.
Gli spari venivano da qui! Setacciate l'aria!
Siktir, burada kala kaldım.
Bir fikrin var mı?
Ben kestirme yol balo salonu çocuklar.
Figlio di puttana! Sappiamo che sei qui da qualche parte!
Balo odası kapatıldı demiştin.
Evet ama artık sizin yaptığınızı bildikleri için burayı boşalttılar.
Balo odası o zaman. Duydun mu Nathan?
Duydum, duydum.
Merda!
Elimi kolumu... Kalk kalk.
Ah siktir.
Hiç görülmeden de geçebilirdim oraya aslında yani. Şunu da stealth atalım bitsin bitsin. Başarım kazandım la.
Ma che...
Amına koyayım gizliliğini.
Tamam.
Ah, fermiamolo!
Nereden attın lan sen? Tepemde misin amına koyayım?
Tamam. Balo salonuna vardık sayılır.
Nathan, beni burada sıkıştırdılar. Yardıma gelsen.
Geliyorum Sam.
Nerede sıkıştın ama?
Oh, iyi oldu bu.
Laggiù! Ho sentito qualcosa!
Andiamo a dare un'occhiata.
Agamı nerede sıkıştırdılar ama? Ne yapmam gerektiğini anlayana kadar bizim eleman ölecek ki amına koyayım. Oğlum yardıma gel dedi. Göremiyorum ki. Allah Allah.
Evet, gidiyoruz.
Tamam geldim.
Nathan!
Ne? Nasıl gidiyor?
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Ah, bu müzayede de sıktı artık ha?
Ha evet. Bence de.
Pekala beyler, planda değişiklik var. Bir sürü insan buradan ayrılmaya çalışıyor. Yolu tıkadılar.
Ne yapalım peki?
Headshot.
Balo salonunun dışında bir çeşme var. Orada buluşalım.
Gidelim.
Lanet olsun, bırakın onu. Nathan, başka elemanlar da getirdiler. Gitmeli. Çok fazla kalmaya başladılar.
Shotgun kötü bir fikirdi sanırım.
Şef buradan!
Arkanda.
Salih vaktimiz daralıyor burada.
Bekle evlat, neredeyse oradayım. Az kaldı.
Cenaze arabası mı sürüyorsun? Acele et.
Ananın hörekesi kanka. O mesafeden S M G ile vuramadım. Gittim shotgun'la kestim o herifi. Yetenek amına koyayım.
Tamam, hakladı herifi. Biri tamam.
Harika.
Oğlum Assassin's Creed'de alışmışım X'de dodge atıp takla atmaya. Bok gibi kaldım ya.
Belalı işi falan.
Ne bu?
Çağıran oldu mu?
Nathan, gitme zamanı.
Atla la arabanın içine.
Hadi hadi dayanın.
Kolaydı.
Pekala. Umarım bu yüzden cehenneme gitmem. Siktir.
Ne oldu?
İçi boş. Bok yedim.
İçi boş.
Ne? Ne? Ya sen ne göt herifsin.
Kimin kardeşi? Pekala. Kafatası ve kemikler. İyiye işaret.
Avery'nin sembolü. Nedir bu? Aa, Hodie mecum eris in paradiso.
Bugün bana eşlik edeceksin cennet.
Cennette. Bu İsa'nın çarmıhta Aziz Dismas'a söylediği şey. Peki ya şu rakamlar? Sizce bunların anlamı ne?
Kod falan mı acaba? Ya da telefon numarası.
Hadi ama. Tarih bunlar.
Ha?
Bak. bin altı yüz elli dokuz.
Bu Avery'nin doğduğu yıl değil mi?
bin altı yüz doksan dokuz.
Dur tahmin edeyim. Öldüğü yıl değil mi?
Birçok kişiye göre öyle ama o halde elimizde bir doğum tarihi, ölüm tarihi ve cennet var. Bu da demek oluyor ki Avery'nin mezarını arıyoruz.
Aziz Dismas'ın katedralinde.
Hı.
Durun bir dakika. Zaten Rafe yıllardır o alanda araştırma yapmıyor muydu?
Evet, katedralde. Sembolleri görüyor musun?
Evet.
İşte bunlar eski İskoç mezar taşlarında bulunur. Değil mi? Şimdi şuna bir bakın. Bu alanın yerleşimi gerçekten garip.
Hı hı.
Katedral burada. Ama mezarlık ta burada.
Rafe yanlış alanda çalışıyor yani.
Kesinlikle.
Beyler, İskoçya'ya gidiyoruz.
Ha, bir dakika, bir dakika. Biliyorsunuz Rafe geldiğinizden haberdar olacaktır.
Olsun, orada hallederiz o meseleyi.
İkinizin ortaya çıkması o manyağın en büyük arzusudur. Ayrıca herifin arkasında Nadine ve onun koskocaman ordusu var.
Evet ama onun elinde bu harita yok. Tüm zamanların en büyük korsan hazinesi şu anda bizim avuçlarımızda.
Asıl mesele Sam'i kurtarmak değil miydi?
Evet öyle. Hem hazine hem o, tamam mı? Önce hazineyi bulalım ki Sam'i kurtarabilelim.
Elena nasıl oluyor da buna ses çıkarmıyor? E, ah be evlat.
Bak mesele o kadar basit değil.
E, birlikte atlattığınız onca şeyden sonra bile.
Bunu anlayacağını sanmıyorum.
O kıza yeteri kadar güvenmiyorsun.
Ah, anlasana, bu riski göze alamam.
Nathan Sully haklı. Koşullar değişti. Rafe de işin içinde ve ben bunu tek başıma hallederim gerçekten.
Harika. Yorumlar için çok sağ olun. İkiniz de. Müsaadenizle. Selam. Benim canım, evet. Yok ya, telefonu iyi çekmiyor.
Aklını kurcalayan bir şey mi var?
Bak ben tahmin edebiliyorum ki onca yıl senin için kolay olmamıştır. Başına gelenlere cidden çok üzüldüm.
Hı.
Ama bu onun suçu değil.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bu oyundan çıkması oldukça uzun zamanını aldı.
Kafasına silah dayamadım. Bu kendi tercihi. Bu hayatı yaşamak için doğdu o.
Buna cidden inanıyor musun?
Neden buradasın Victor?
Çünkü birinin bu çocuğa göz kulak olması gerekiyor.
Oh.
Birkaç hafta sonra görüşürüz.
Abi rolünü çaldım dedi kısaca.
Evet.
Let's go.
Tabii ki. Tamam. Ben de seni seviyorum. Hoşça kal. Hiç bakma, işin düşündüğümüzden biraz daha uzun süreceğini söyledim ki bu da yalan değil, öyle değil mi? Neyse. E hadi ama ne diyorsun? Sam'in yardımımıza ihtiyacı var.
Evet. <clears throat> Duyduğuma göre yılın bu zamanlarında İskoçya'nın havası ayrı bir güzelmiş.
Pekala. Rafe her şeyini ortaya koymuş ha?
Evet ama katedralin çevresine yoğunlaşmışlar. Rahatız yani. Çünkü biz daha çok şuradaki mezarlıkla ilgileniyoruz. Salih.
Evet.
Biz harekete geçmeye hazırız.
Tamamdır evlat. Size iyi avlar.
Gelmek istiyorsan son şansın.
Hayır evlat. Asansör gibi bir şey ayarlamadığın sürece ben yokum.
Tamamdır. Birkaç saate görüşürüz.
Hey Nate.
Efendim?
Şey diyecektim. Bana parlak bir şeyler getirin, olur mu?
Planımız o zaten.
Evet. Gidip Kaptan Avery'e saygılarımızı iletelim ha?
Bu bu kadar basit olamaz ya. Hani